Küboş.
Efendim.
Ne yapar?
Yiyelim.
Hangisi?
Bu.
Bu mu?
Hı hı.
Tamam. Peki evde kalmak mı, dışarı çıkmak mı?
Dışarı.
Oo, çok severim kendisini. Kahve mi, çay mı?
Kahve. Oo, pizza çok severim. Oo, çok güzeldi.
Çok mu güzeldir? O zaman eve gidince ne yapıyoruz?
Pizza.
Ne yapıyoruz?
Pizza.
Kim yapacak peki?
Sen. Hamurun sana satın yardım edelim biz tavşan.
Neden hep ben iş yapıyorum?
Ne?